Hayırlı sabahlar. Dolardaki anormal yükseliş ve yirmi Aralık gecesi yapılan satışlarla e, gerçekleşen düşüş e, konuşulmaya, tartışılmaya devam ediyor. Konuyla ilgili olarak uzmanların, ekonomistlerin e, yorumları devam ediyor. Bunlardan çıkardığımız bazı notları soru şeklinde paylaşalım istedim bu yayınımızda. Şimdi doların haftalarca devam eden hızlı bir yükselişte on sekiz liranın üzerine çıktığı günün gecesinde piyasaların kapalı olduğu saatlerde gerçekleşen toplu satışlarla fiyatın bir anda on dört on üç, on iki on bir seviyelerine düşmesinin arka planına ilişkin istifham ve tartışmalar hala devam ediyor. Merkez Bankası'nın rezervini daha da eksilten milyar dolarlık satışlarla başaramadığı düşüşün yirmi Aralık gecesi yapılan esrarengiz satışlarla bir çırpıda gerçekleşmesi anlaşılır gibi değil. Merkez Bankası o kadar dolar sattı, düşüremedi. <clears throat> Ama o gece kamu bankaları deniyor. Başka kimler var bilmiyoruz. Birileri sattı ve ondan sonra bir anda on sekiz liradan on üç liralara düştü. Bunun sırrı hikmeti hala anlaşılmış değil. Ve sorular hala cevabını bekliyor. Onlardan biri, madem doları düşürmek bu kadar kolaydı, neden o zamana kadar beklendi? Bir diğer soru, o gece en yüksek fiyattan on sekiz liradan fazla dolar bozdurup muazzam paralar kazanan, kelimenin tam anlamıyla vurgun yapanlar kimlerdi? Doların on sekiz liraya geçtiği noktaya kadar haftalarca seyirci kalınıp bu gidişatta birikimini daha fazla eritmeme telaşıyla yüksek fiyattan dolar alan ve fiyatlar bir anda düşünce aldığı doların miktarına göre zararı büyüyen insanlar tuzağa düşürülmüş olmadı mı? Aynı tuzak tüm sektörlerde dövize bağlı olarak fiyatların da aşırı yükselmesi sebebiyle satış yapamaz veya zor bela sattığı malın yerine yenisini koyamaz hale gelen ticaret erbabını ve esnafı da perişan etmedi mi? Bu doların sürekli tırmanış halinde olduğu günlerde ticaret adeta durma noktasına gelmedi mi? Ve bunun hem satıcılara hem de alıcılara çok ağır maliyetler yol açtığı bir vaka değil mi?
Ve daha ötesi ekmek başta olmak üzere temel gıda fiyatlarındaki fahiş artışlar zaten geçim sıkıntısı içinde kıvranmakta olan milyonlarca insanı daha da mağdur etmedi mi? E şimdi ekmek fiyatı iki buçuk lira, üç lira, üç buçuk lira ve diğer temel gıda maddeleri, market fiyatları astronomik hızlarla yükseldi. Ve şimdi bunlar düşecek mi? Şu anda cevap bekleyen sorulardan biri. Aynı şekilde son zamlarla görülmemiş seviyelere çıkan ve dolar düştüğü halde düşürülmeyen akaryakıt fiyatlarına ne demeli? Mazot tabii beş kuruşluk indirim yapıldı ama diğerlerinde yapıldığı söylenen indirimler vergiye sayılarak pompalara yansımadı. Ve tek adam rejimine fiilen geçilen iki bin sekiz iki bin on sekiz Haziran'ında dört nokta yedi lira civarında olan doların üç buçuk yılda olmadan dokuz lirayı bulduktan, Kasım ayı başında dokuz buçuk lirayı bulmuştu. Ve ardından bir çırpıda on sekiz liraya çıktıktan sonra tartışmalı bir operasyonla arka planı hala anlaşılamayan, aydınlatılamayan on bir on iki liraya düşürülmesini, hele belirsizliğin hala devam ettiği, hiç kimsenin önünü göremediği ve fiyatların hükümet tarafından yapılan tehditlerle, korkutmalarla, yaptırımlarla zecri şekilde düşürülmeye çalışıldığı bir ortamda bu tabloyu ve sonucu başarı olarak sunmanın mantığı ne? İşte dolara meydan okuyan, doları işte dizi, dize getiren lider diye bu sefer propaganda ediliyor. Ama bütün bu sorularda ifade edilen hususlar dikkate alındığında zafer bunun neresinde? Ve sonuçta bütün bu olup bitenlerden sonra çare olarak getirilen dövizden çevirme T L mevduatına faiz artı kur farkı garantisinin halkın kesesinden faiz lobisini beslemenin yeni aracı olmak dışında bir anlamı var mı? Ki bunun dini yönüyle ilgili tartışmalar da devam ediyor. Ve maalesef birçok benzer konuda olduğu gibi bu konuda da e, farklı bir fetva veren Hayrettin Karaman, yani bu faiz değil devletin hibesidir şeklinde bir yorum yaptı, fetva verdi. Buna mukabil diğer birçok e, alimler, İsmail Ağa Cemaati, Diyanet bu sistemin de faiz olduğunu, faize dayandığını ve haram olduğunu ifade eden açıklamalar yaptılar.
Ve böyle bir e, tartışmalı konuda kendi getirdiği düzenlemeyi büyük bir kurtuluş reçetesiymiş gibi takdim eden bir iktidar var. Öbür taraftan da faize savaş açtığını söyleyen bir iktidar var. Ama e, rakamlara bakıldığı zaman faizin de yine yükselişe geçtiğini ve yükselmeye devam ettiğini görüyoruz. Merkez Bankası'nın politika faizi diye düşürdüğü şeyin, o düşürmenin mevduat faizlerine, kredi faizlerine özellikle herhangi bir şekilde yansıması söz konusu değil. Bu kura ayarlı <clears throat> mevduat düzenlemesinden sonra mevduat faizleri belki bir miktar yükseldi ama ondan çok daha fazla yükselen faizler kredi faizleri, tahvil faizleri falan. Bir taraftan faizle, faiz lobisiyle mücadele ediyorum denirken öbür taraftan faizi tırmandıran bir iktidar. Sonuç olarak tuzağa düşürülen milyonlar mağdur edilirken faiz lobisinin vurgun yaptığı bir sonuçla karşı karşıyayız. Bu sonucu dolar on sekiz liradan on üç liraya düştü diye halay çekip kutlama yapan fanatik tarafgirler dışında bu neticeyi, bu tabloyu bir başarı olarak değerlendiren başka birileri acaba çıkar mı? Akıl, sağduyu ve gerçekler göz önüne alınarak bir değerlendirme yapıldığında zafer bunun neresinde ve Türkiye bu dalgalanmalardan önce mi daha zengindi yoksa gelinen noktada mı daha zengin, yoksa daha da fakirleştiği bir durumla mı karşı karşıya? İşte bunun herkes değerlendirmesini, hesabını yapacaktır ve ona göre hükmünü verecektir. Dileğimiz, temennimiz Türkiye'nin böyle vurgunların yapılmadığı, deneme tahtası olmaktan çıktığı, sabah verilen kararların akşam değiştirilmediği, doğru kararların ortak akılla, istişareyle e, alındığı ve doğru şekilde uygulandığı bir gerçek anlamda demokratik sisteme dönebilmeliyiz ki bu halleri yaşamaktan kurtulabilelim, çıkabilelim. Bunun yolu da gerçek bir demokrasiye, demokratik parlamenter sisteme, hukuk devletine dönmekten geçiyor ve bunun da anahtarı erken seçim. Diyerek yayınımızı tamamlayalım. Bir sonraki yayında buluşmak dileğiyle.